Merhaba arkadaşlar. Bugün L G S Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dördüncü bölümde Hazreti Muhammed'in örnekliği konusunu sizlerle birlikte işleyeceğiz. Burada Peygamberimizin özellikleri var. Ancak bunların tamamı bizim karşımıza paragraf üzerinde ya da Peygamberimiz döneminde gerçekleşen olaylardan kıssalar şeklinde gelmekte. Bu yüzden Peygamberimizle ilgili genel hangi özellikleri vardır onu konuşacağız. Devamında ise bunun yapılması ancak soru üstünde, paragraf üzerinde olacaktır. Burada ise sorumluluk size düşmektedir. Şimdi bakalım, Hazreti Muhammed doğruluğu ve güven, doğruluğuna ve güvenilirliğine önem vermiştir. Doğrudur, güvenilirdir. Merhametlidir ve affedicidir. İstişareye önem verir. Yani akıl alışverişi yapar. Buna bir tane örnek verebiliriz. Örneğin Hendek Savaşı'ndan önce Müslümanlarla bir araya gelmiş. Nasıl bir savaş yapmalıyız? Çıkıp saldırmalı mıyız yoksa savunma mı yapmalıyız? Bunu konuşmuş ve o sırada yanında bulunan Müslümanlardan birisi çıkıp Selman-ı Farisi, İran kökenli birisi çıkıp şunu söylemiştir. Biz bulunduğumuz yerde kendi şehrimizdeyken çıkıp meydanda savaşmazdık. Şehrin etrafına hendekler kazar ve o hendeklerden düşmanın geçmesini engeller, savunurduk şehrimizi demiş. Bundan sonra şehrin etrafına hendekler kazılarak Hendek Savaşı yapılmıştır. Burada Peygamberimizin doğru fikre önem verdiğini, fikir alışverişine önem verdiğini söyleyebiliriz. Cesaretlidir. Peygamberimizin cesareti secaat olarak da karşımıza çıkar. Secaat cesaretli olmalıdır, olmasıdır. Kararlıdır, azimlidir. Burada yine örnek olarak İslamiyet'i Mekkelilere anlatırken bir elime ayı, bir elime güneşi verseniz de ben yolumdan dönmem dediğini örnek verebiliriz kararlı olmasına. Hakkı gözetir, adaletlidir, insanlara değer verir Peygamberimiz. Burada birkaç tane kavram var. Üsve-i hasene en güzel örnektir. Hz. Muhammed'in örnek ahlakı, ahlakı ile her alanda diğer e, insanlara örnek olmasıdır.
Sıdk var. Sıdk, dürüst olmak, kimseyi aldatmamak, doğru sözlü olmaktır. Emanet ise güvenilir olmaktır. Peygamberimize peygamberlik gelmeden önce Mekkeliler Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed demişlerdir. İstişare, danışarak karar vermek, yol yöntem sormaktır. Ashab ise Hazreti Muhammed'i, peygamberimizi görmüş, ona inanmış, yanında bulunmuş kişilere verilen isimlerdir. Ama dediğim gibi burada iş tamamen size düşmekte. Bol bol soru çözerek peygamberimizin özelliklerine örnek sorularda kendinizi geliştirmeniz gerekmekte. Rahmet, bağışlama, üzülerek acıma, affetme anlamlarına gelir. Sebat, kararlı olmaktır. Şefkat, sevgi göstermek, içtenlikle davranmaktır. Hılfül füdul, erdemliler topluluğu anlamına gelir. Zayıf ve güçsüzlerin korunması için kurulmuş topluluktur. İslamiyet'ten önce Mekke'de vardır ve Peygamberimiz de bu topluluğa üye olmuştur. Suffe, Ashab-ı Suffe olarak da geçer. Hz. Muhammed'in inşa ettiği Mescid-i Nebi'nin içindeki yatılı okula verilen isimdir. Ensar, Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara yardım etmiş olan Medinelilere denilmiştir. Muhacir, Mekke'den Medine'ye göç eden Mekkeli Müslümanlardır. Ve hicretten sonra Peygamberimiz Medine'de muhacir ve ensarların kardeşliğini ilan etmiştir.